Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün 30 Temmuz 2025, Almanya'nın gündemine hızlı bir bakış atalım. Sizi ilgilendirecek pek çok gelişme var. Öncelikle uluslararası boyutta yankılanan bir haber. Dün Rusya'nın doğusunda Kamçatka Yarımadası açıklarında şiddetli bir deprem meydana geldi. Depremin büyüklüğü 8,8 olarak ölçüldü ve bu nedenle tsunami uyarıları yapıldı. Uyarılar özellikle Rusya'nın Pasifik kıyıları, Japonya, Hawaii ve Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyıları için geçerli. Henüz Almanya'nın bu sürece dahil bir müdahalesi olmadı ancak gözler Almanya'daki bilim dünyasında. Çünkü böyle sarsıcı olaylar genellikle bilimsel araştırmalarla desteklenerek daha iyi anlaşılmaya çalışılıyor. Şimdi iç siyasetteki gelişmelere dönelim. Hristiyan Demokratlar Birliği'nin lideri ve Almanya Şansölyesi Friedrich Merz gündemde. Spiegel'in haberine göre Merz, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için hava köprüsü oluşturma planlarını açıkladı. Ancak bu plana Alman kamuoyundan tepkiler geldi. Deutsche Welle'nin yaptığı bir anket, Alman halkının büyük çoğunluğunun hükümetin İsrail üzerinde daha fazla baskı kurmasını istediğini ortaya koyuyor. Merz, Gazze konusundaki hassas dengeleri yönetmeye çalışıyor gibi görünüyor. Bu durum hem ulusal hem de uluslararası alanda Merz'in lider olma kapasitesine yönelik önemli bir sınav olabilir. Spor ve trajedi dünyasında ise üzücü bir gelişme yaşandı. Almanya'nın eski başta gelen biatlon sporcularından Laura Dahlmeier, Pakistan'da bir dağcılık kazasında ciddi şekilde yaralandı. Durumunun belirsiz olduğu ve kurtarma çabalarının şu ana kadar başarısız kaldığı bildirildi. 29 yaşındaki Dahlmeier yalnızca atletik başarılarıyla değil, aynı zamanda sempatik kişiliğiyle de büyük bir hayran kitlesine sahip. Almanya spor camiası şu anda endişeyle beklemede. Biraz da iklim politikalarına bakalım. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung, Almanya'da ısı pompaları üzerinden tartışılan iklim politikalarına dikkat çekiyor. Kanada'nın karbon vergisi gibi konularda geri adım atması, Almanya'nın ise ısınma yatırımları konusunda bölünmüş bir tavır sergilemesi, küresel çapta iklim politikalarının siyasi bir direnişle karşılaştığına işaret ediyor. Bu tartışmalar Almanya'da enerji dönüşümü projelerinin uzun vadede nasıl uygulanacağı konusunda ciddi bir kafa karışıklığı yaratmışa benziyor. Son olarak hayvan hakları ile ilgili bir haber. Nürnberg Hayvanat Bahçesi'nde alan eksikliği gerekçe gösterilerek bir düzine sağlıklı babun öldürüldü. Bu karar hayvan hakları savunucuları arasında büyük bir tepki yarattı ve hayvanat bahçesi yönetimine karşı suç duyurusunda bulunuldu. Bu haber Almanya'da hayvan haklarına verilen önemin yeniden tartışılmasını gündeme getirdi.
Evet, Fason Radyo'da bugünlük Almanya gündemini özetledim. Bugün depremden politikaya, spordan çevreye birçok farklı konuyu ele aldık. Almanya'daki gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Radyolarınızın en fasonunda beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.